Merhaba sevgili teraziler. Aşk ilişkinizde birdenbire ortaya çıkan konular ruh halinizi etkileyebilir ve bunlar üzerinde kafa yoracağınız bir gün geçirebilirsiniz. Sorunlar fazla büyümeden etkin çözüme ulaşmak istiyorsanız duygularınızla değil aklınızla hareket etmelisiniz. Kıskançlık ve kuşkular ilişkinize zarar verebilir. Bugün on yedi Kasım iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Güne Oğlak Burcu'nda boşlukta başlayan Ay, dokuz yirmi beşte Kova Burcu'na geçecek. Kova Burcu'ndaki Ay sosyal ve toplumsal konuları öne çıkarıyor. Öğle saatlerinde Ay, Terazi Burcu'ndaki Mars'la üçgen açı yapacak. Sosyal enerjiler yükselirken özgür ve farklı ilişkilere de yönelebiliriz. Arkadaş toplantıları, organizasyonlara dahil olabilir, hareketli saatler geçirebiliriz. Akşam saatlerinde Kova burcundaki Ay, Yay burcundaki Satürn'e sekstil açı yapacak. Gelecek hedeflerimiz, ideallerimiz ve toplumsal konulara odaklanabileceğimiz bu saatlerde aile büyükleri ve otorite kavramlarından destek almamız da mümkün.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.